Ve ilaç çalışmaları devam ediyor. Bilim insanları bir taraftan da virüsü yakın takip edip onun karakterini anlamaya çalışıyor. Yeni sonuçlanan bir klinik çalışmaya göre virüs mutasyona uğradı. Yani genetik değişiklik yaşadı ve artık daha bulaşıcı hale geldi. Bu açıklama çok önemli çünkü bu açıklama virüsün daha çok kişiye bulaşabildiği, daha çok kişiye ulaştığı anlamına geliyor.
Acaba virüs mutasyon mu geçirdi? Evet, mutasyon geçirdi virüs ama zaten her günde geçiriyor. Şu anda görüyoruz ki bulaşıcılığı arttı.
Koronavirüs artık daha bulaşıcı. O iddiayı gündeme taşıyan isim Profesör Doktor Celalettin Kocatürk sözlerini hem bir laboratuvar çalışmasına hem de Sağlık Bakanı'nın açıklamalarına dayandırdı.
Sağlık Bakanı mevcut hastaların temaslılarında hastalığın saptanma oranının eskiye göre çok daha fazla arttığını söyledi.
otuz bir Aralık'ta Çin'de baş gösteren koronavirüs salgını on bir Mart'taki ilk vakayla birlikte Türkiye'yi de etkisi altına aldı. Aşısı ve ilacı bulunamadı henüz. Yani virüse karşı en büyük silahımız hala maske ve sosyal mesafe.
Hastalığın artık son zamanlarda daha bulaşıcı olduğuna dair bazı kanıtlarımız var.
Önceleri her yüz testten biri ya da ikisinde sonuç pozitifken şimdi bu rakam yüz testte iki üç hastaya çıktı.
Klinik olarak da bunu destekleyen bulgular var elimizde. Nasıl? Günlük pratikte görüyoruz. Daha çok gerçekten de bulaşıcı, daha fazla hasta müracaat ediyor temaslardan.
Yani virüs mutasyon geçirdi. Eskisinden daha bulaşıcı artık. Daha çok kişiye ulaşıyor hastalık. Ama bu daha ölümcül olduğu anlamına gelmiyor.
Şu anda görüyoruz ki bulaşıcılığı arttı. Umarım ölümcüllüğü artmaz. Çünkü biz istiyoruz ki mutasyon daha çok bulaşabilir ama daha hafif seyirli hale gelsin, daha az ölümcül olsun.
Peki sonbahardaki ikinci dalgadan Türkiye nasıl etkilenecek?
Sonbahardaki artışın da çok ilk seferki kadar olmayacağını ben düşünüyorum. Belki maksimum Türkiye için konuşmak gerekirse günlük üç bin rakamlara kadar ulaşabiliriz ama ilk seferki gibi beş bin rakamlara ulaşabileceğimiz.